Çuho oyna lütfen. Adama set alırım, flexlerim ya. <laughs> Bak aldın şu an. Fuck. Thank you. Yaşasın. Camille alırsa ne alırım? Ne alırım? Morde alabilirim. Morde bayağı iyi gidiyor Camille'e karşı. Fiora mı? Gerek yok ya Fiora'ya. Düşünüyorum. Bu oyuna Poppy bayağı yakışır. Ne yapalım? Poppy bayağı iyi gider oraya. Ragner Poppy'si. Poppy Poppy. Aa, düşünüyorum. Direkt Poppy buraya ya. Yani direkt Poppy abi. Şimdi düşünüyorum. AP ihtiyacımız var mı? Akali de alabilirsin aslında ya. Akali mi oynasak? Akali oynadık ya bir anda. Bu kostümle girmem lazım ama yoksa kaybediyorum hep. Bunu girdik. Bunu girdik. Attack speed aldık. The Grace, AD, John, Ultimate, let's go. Evet, rakibe geçen maçki 0-5'li kayıs neydi ya? Karakterin ismi Samira, Samira o gelmiş. Kesin şimdi taşır ha şerefsiz. Hazır mısınız chat? Buradan buradan nereye gidiyorsun? Hadi be, bir first blood alalım be, yok mu? Adamlar gelmiyor mu?
Oh, Jill. I'm a drama queen. Cold steel and the are all you need.
Yani kill almak için çok skill açmayı tercih etmedim ama. Wow man. That flash though. Bitti ki oyun. Uzun kılıç aldı, bir kill aldı. O da bir kill aldı. İlk kill'i aldı. 400-300. Flash flash. Bunu aldık, bunu aldık. 900 gold. Ardından gittik şeyi kastık. Bunu kastık. Ninja Tabi mi aldık? Ninja Tabi alabilirim belki oyun. Tank bir Akali kasmak istiyorsan böyle. Adam Grasp almış.
The only rule
3 pot başlar. Rakip bizim redden başladı. O yüzden direkt saygı gameplay'i başlıyor. Dakika 5'e 6'ya kadar. Adam bizim redden başlamadı ya.
call it a curse. I dare you. They can't stop me. I mean, they could try.
Gayet okey. Yani Arm Guard denen item o kadar OP ki direkt 900 gold power spike bir item. Bayağı OP, o yüzden onu istiyorum sadece şu an.
Just the way I like it.
Okey. Not okay.
I work alone.
Ay.
Better for no one while I'm ready.
W'm yok. Dive vermeyeyim bilmiyorum. Belki.
The test of good
Düşük bir ihtimal. Ay, vurduğum iyi oldu bence ona. İyi de farmladık. Güzel.
I got a pack full of trouble and nothing but time.
Adamın pasifi yok. Bunu değerlendirebilirim aslında.
Tabii çok da zorlamayacak şekilde. Ace'i gelecek çünkü.
Always
Zorladım. Bayağı zorladım hem de. Hiç tatlı durmadı. Hayır ya.
I love what I do. My enemy
Abi, abi, abi yani gerçekten bu takıma küfredeceğim artık ya. Of! Yeter be. Aa, oynayışa bak abi ya. <laughs> Yok mu FF'imiz ya bir daha? Var var FF. Abi <laughs> insanlar benim oyunuma gelince gerçekten oyunu oynamayı unutuyor ya. Kanıtlanmıştır kesinlikle. Baksana abi şuna. Gerçekten inanılmaz ya.
This won't take long.
Genelde abi adam. Nasıl ya?
The Fist of Shadow is a man. I do things.
Aa, çıldıracağım şimdi gerçekten bak. Abi oynadığımız oyuna tüküreyim ya. Vallahi bak. Üf, tilt olmak elde değil yani. Ah. W'mu beklemek zorundayım. Açılamam daha fazla bu saatten sonra.
Almaz is like magic.
Ay ay. Ay ay.
Cold steel and a target are all I need.
Yani pinklemen bir şey değiştirmiyor kanka, öldüm zaten. FF. Ah please FF. Okey bence worth bayağı yani. Adamdan shutdown aldım. Bayağı OP bence şu an. Kaç shutdown? 150 gayet okey. Ah. Abi eve dokunmasaydım keşke. Belki bana eklerdi. Tam 8 level. Ve gerçek hasar vuruyor.
The test of good manners is patience.
I'm my own master, just the way I like.
Aynen kankiler ya. Vallahi ne diyeyim.
One life at a time. Fast.
Güzel oyun. As always. <clears throat>
I work alone. Better
Ezik herifler sizi. <laughs> Ay ay ay, oynayışa bak. Ret'e bak nasıl sinirlenmiş ya. Çıkarttık abicim lane'imden. Salsana kırdısım. Yani başka <laughs> yazalım artık. Çıkacağı yok koridordan Ferhat'ın.
I do what I do.
Neden?
I'll get that.
Öldürün lan. Şu Ferhat'ı bayılt mesela. Hop. Gel buraya gel. Ödeşme vakti. Yat. <laughs> Oyunu birden kazanmaya başladık ya. Çıldıracağım. Sana Herald'a başla da seni bayıltalım ya Ferhat.
This is a reckoning.
Şu W'mi biraz bekleyeyim. Go go. Öldürdük, bayılttık onu. Yok mu? Yok. Yok. Daha fazla yok.
Not anymore.
Benim Pink Ward'dan görmüş ya.
Feel me now.
Topa atılabilir. Bu adama dive atılabilir. Dive atılabilir veya dive atılacakmış gibi yapılıp kuleye de vurulabilir.
What a waste.
Veya ikisi de yapılabilir. Veya ölünebilir. <laughs> Sylas gelip.
You're dead, I'm alive. See? Fast.
Ulan Herald atamadı çocuk ya.
The old ways.
Kaç buralardan Rago.
I love what I do. My enemies won't.
Bu adamın elleri tahmin etmek pek zor değil ya aslında. Kazanabilirim o yüzden.
I can do this all day.
Yeah, I mean if you hit your Q.
Yes, go. Herald'ı at istersen bence ama. Ya da alabiliriz. Gerek yok aslında, evet. Ben burayı tek alır mıyım? Alabilirim. Graves gelip beni kesebilir mi? Eh. Biz kaçtan kaça buralara geldik ya? En son 0-3 müydüm ben? 0-2 miydim? Öyle bir şeydim yani. Bayağı iyi bu arada. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu alacağım. Bunu sattım. Bunu aldım. Pota o kadar ihtiyacım yok. 1-3'ten mi geldim? <laughs> Let's go. O kadar FF yazmamın şeyi olsa gerek ya. Millet ciddiye aldı oyunu bir anda. Caz müziğinde akali tarzı ha? Romantik. <laughs>
Got a weakness.
Ya sal beni artık Ferret ya. Ne olur kanka, ne olur sal ya. Bak ne olur yani. Oy. Helal. Koşuyorum hemen. Ultim de geliyor. Her şeyim geliyor. Camille Kemes TP probably yazalım. Biraz infomuzu da verelim. Attı bile. Yani o Sylas'mış o. Öldü bile.
Restraint.
Help! <laughs> Ay, ikinci tem bitirdik. Oh shit. <laughs> Oğlum oyuna bak.
They're scared.
Pozisyonum bayağı iyi de. Aa, biz baron alıyormuşuz ha. Ben onu... Allah'ım, ben onu rift sanıyorum ya. Ne kadar salam. Oha. Nice damage man. Kaç vurdu lan? 500 vurmuş. Yasar ha. O kadar vuracağını düşünmüyordum. Benim ultim bile o kadar vurmuyordur. <laughs> Bu müzikle MF oynarım mı? Müzikle ne alakası var abicim? Jazz müzik. Şöyle bir iki kill daha alırsak tadından yenmez ya bu oyun.
I'm not here to
Ben bu adamlara tek atmaya gidiyorum.
Just right. Payback is hard. Hold still.
Boom! <laughs> Adam flash attı bu arada. Ben gidiyorum aga bu adam için. Ultim yok ama gene keserim bunu ben. Aa, fuck.
And down.
Ama kovalarım ben bu adamı. Kovaladım kovaladım. Ha! <laughs> Olsun, kestim adamı. E'yi atmasam adamı kesmiştim bu arada ya. Niye kullandım ben de bilmiyorum. E'yi atmasam adam direkt ölmüştü abi. My bad. GG. Yok abi ya, Akali yani. Ya oyundaki en güçlü karakter falan şu an bence. GG.